Bu halımdan vakıf tek cürra sazım.
Kaç mevsim geçti şu ömrümden. Burnumdan gele gele.
Bedenimde değil ruhumda sızı,
İdama gerek yok. Bir sözün kurşun gibi deler de geçer.
ruhumda sızı, oy, oy, ruhumda sızı.
Rüzgarda gelincikler gibi oradan oraya savrulan öksüz yetim hayallerim.
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy, ruhumda sızı, oy, oy, ruhumda sızı.
Ah, herkesi kendin gibi sanan, dilsiz, çaresiz virane yüreğim. Nerelere gömdüler seni? Hangi taşın altına bakıp bulayım bir çare virane gönlümü? Kışı çetin olur, İnce yufka olanın kalbi. Durağı olmayan bir yolcudur tüm hayallerim. Kimi yarasını anlatır, kimi sevdasını, kimi de yüreğindeki sızısını.
Yeter Nesimi bu feryadın yeter.
Her kalpte bir mezarlık var, kimsenin bilmediği.
Biliyorum yanıyorum Kerem'den beter.
Kimi sevdiklerini öldürür, kimi çaresizliklerini, kimi de hayallerini.
Her ah eyledikçe dumanın tüter.
Anlata anlata duyuramadığı her şeyi döker bir bir içine.
Bedenimde değil ruhumda sızı,
Kafasında her şeyi sessiz sedasız bitirir.
ruhumda sızı, oy, oy, ruhumda sızı.
Ne zaman geçer bu geçmişin geçmiş yara izleri? Ve sen yüreğimdeki Nasır, batıp durma yüreğime.
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy, oy, ruhumda sızı, oy, ruhumda sızı.
Yürekten uğurlarını insan tekrar nasıl ağırlanır?